Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Airfel Maestro'nun e, uzaktan kontrol Wi-Fi e, oda termostatın iç yapısını sizlerle paylaşmak istiyorum. İçini açıp sizlere göstereceğim. İçinde ne var ne yok. İşe yarıyor mu yaramıyor mu? Kişisel fikir ve görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Yaklaşık bir iki aylık deneyimlerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada sizin fikir ve görüşleriniz varsa, gerek bu model olsun gerek farklı bir model varsa elinizde, memnuniyetinizi, memnuniyetsizliğinizi mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, gaz yak masrafı olsun, yani akıllı termostat mı daha fazla harcar, normal e, manuel olarak mı kullanmak daha fazla harcar? Burada soru, görüş, fikirlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol gösterir. Ayrıca sorularınız varsa da fırsat buldukça dönmeye çalışacağım. Arkadaşlar e, bu sözde Wi-Fi akıllı oda termostatı benim e, kullanımlarıma dayanarak söylüyorum. İçinde kullanılan e, ısı sensörü e, geç algılıyor, geç tepkime süresi veriyor. Yani e, istenilen zamanda istenilen e, komutları kombiye geç gönderiyor. Ya odanın tam soğumasını sağlıyor, ondan sonra devreye giriyor, yahut odanın tam ısınmasını sağlayıp sonra devreden çıkıyor. Baya bir kararsız bir oda termostatı. Daha önce e, ana kutusunu paylaşmıştım arkadaşlar. Şu Wi-Fi, akıllı Wi-Fi ana kutusunu paylaşmıştım sizlere. Hatırlayanlar vardı, videolarım arasında vardır. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi oda termostatının iç yapısını göstereceğim sizlere. Bu e, kutumuzun içerisinde arkadaşlar çok basit e, bir röle kartı var. Başka bir şey yok. Yani sadece şuradan, şu girişlerden e, bir nevi anahtar, yani aç kapa işlemi yapıyor arkadaşlar. Başka hiçbir özelliği yok. Bir de artı Wi-Fi'ye bağlanıyor. Şimdi e, kumandasının iç yapısını göstereceğim. Bu arada dostlar, bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmamış olanlar varsa abone olup beğenip bildiri butonunuzu açarsanız e, YouTube'un mantığını az çok biliyorsunuz. Sizler destekledikçe bu tarz videolar ön plana çıkıyor. Sizler yorumlayıp beğenip paylaştıkça bu tarz videolar ön plana çıkıyor. Ayrıca bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. YouTube'un katıl butonu hizmetinizde katıl butonundan maddi destek sağlayabilirsiniz. Videonun altındaki süper teşekkür kısmına tıklayarak yine destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca Patreon kanalım var. Oradan da bana destek verebilirsiniz. MutinousTube Patreon kanalından destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oda termostatımızın şöyle ilk önce arka kısmını arkadaşlar göstereceğim. üç adet pil e, kullanmakta. E, kalem piller. Büyük kalem piller arkadaşlar. Bildiğimiz kalem piller. E, ondan sonra şurada baktığımız zaman arkadaşlar akıllı oda termostatı diyor ama pek bir akıllı özelliğini göremedim. Baya basit, işe yaramaz. E, biraz amatör bir e, oda termostatı. Yani normal bir Sonoff e, akıllı prizler biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarım arasında paylaşmıştım. Onlardan bir tanesini kullansanız bundan daha mantıklı çalışıyor. Sadece ısı sensörü eklemeniz gerekiyor. E, ürün modeline falan bakıyorum. Model olarak D dört T R A T sıfır e, R A T mı B A T mı Şöyle B A T yazıyor arkadaşlar. A T sıfır tire B A T yazıyor. Ondan sonra dört buçuk volt bataryaya çalışıyor arkadaşlar. Daha sonra bunu şarjlı pillere dönüştüreceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar daha önce videolar, vidalarını açtım. İki adet vida ile açılıyor arkadaşlar. Şöyle vidasını gösterecek olursam. Yıldız tornavida ile açtık arkadaşlar. Şimdi kapağımızı söktüğümüz zaman şöyle bataryamızdan arkadaşlar gördüğünüz gibi üç adet pilimiz, yani e, aslında şöyle yaylara baktığımız zaman eksi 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 olarak, yani artı burada e, ve artı burada. E, şurada iki adet pilimiz galiba birleşiyor. Evet doğru. E, iki pilimizden bir buçuk üç volt dört volt mu üretiliyor? Artımız buradan geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. bir, ondan sonra iki buçuk üç volt galiba o şekil oluyor. Pilimizin değerine bakalım. dört buçuk volttan besleniyor dediğine göre şöyle yakından zoom yapalım. Bakalım pilimizin değeri, her kalem pilin değeri kaç volttan oluşuyor? Şöyle düz tutalım arkadaşlar. Bir türlü üstündeki voltaj değeri göremedim. bir buçuk voltluk. Evet, bir buçuk volt arkadaşlar. Yani e, üç volt dört buçuk volt arkadaşlar. E, pillerin şöyle e, tamamını birbirine bağlamış. dört buçuk volt elde ediyor. E, dört buçuk voltluk herhangi bir e, şarjlı pilden faydalanabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Şurada soketimiz var arkadaşlar. Pilin enerji girişi. Ve arkadaşlar Arduino kullanan arkadaşlar bilirler. Şurada kartımız var. Wi-Fi kartımız. Yani basit bir e, normal Wi-Fi kartı ama yazılımı falan geliştirilmemiş arkadaşlar. E, geliştirilmediği için maalesef randımanı, performansı iyi değil. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Wi-Fi kartımızın bağlantı noktalarını görüyorsunuz. Burada da P C B kart model numarası yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraftan bağlanılmış. Ee, yani Wi-Fi kartında sorun yok. Yazılım güncellemede ve tüketiciye sunulan özelliklerde sorun var arkadaşlar. Şuradan bakıyoruz. Siyah bir P V C kartımız var arkadaşlar. Yani üstüne elektronik malzemenin döşendiği. Burada bir entegremiz var. Entegrenin yapısını da sizinle paylaşayım. Tabii kamera algılayabilirsem. Bu ekranı kontrol eden entegre arkadaşlar. Ekran ve tuşları. Asıl uzaktan bağlantıyı sağlayan Wi-Fi kartımızı görüyorsunuz. Wi-Fi alıcısı. Şuradan bakıyoruz.
Farklı bir özellik var mı Wi-Fi kartımızın üstünde? Şurada küçük bir enerji entegresi galiba. Ondan sonra başka ne var gösterebileceğim? Şimdi arkadaşlar bunu sökmeye çalışacağım. Şöyle vidalarını açacağım. Ee, onu da göstermeye çalışacağım. Ee, ısı sensörünü görmek istiyorum arkadaşlar. Isı sensörü ortamdaki ısıyı geç algılıyor. Ee, acaba ona müdahale edilebilir mi? Aslında bu amaçla açtım. Yani ortamdaki soğukluğu da ısıyı da hemen anında algılasını istiyorum. Saatler sonra algılamasını istemiyorum. Çünkü çok geç algılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok pro, basit, amatörce yapılmış. Yani e, siz hediye olarak geliyorsa ona bir şey diyemem ama sakın bu ürüne para vermeyin arkadaşlar. Normal bir röle e, ısı algılayıcı, yani özellikle e, kümes hayvanlarda kullanılan e, ürün satan yerler vardır. E, elektronik dijital röleler olur arkadaşlar. Üzerinde ısı algılayıcı proplar olur. Onlardan bir tanesini kullansanız bundan daha iyi verim alırsınız. Bir de uzaktan kontrol eden bir tane Wi-Fi prize ihtiyacınız var arkadaşlar. yüz T L falan satılıyor. Onlarla bu işi görebilirsiniz. Yani şöyle koskocaman iki parçayı bir araya getirip neymiş akıllı oda termostatı kullanayım demenin anlamı yok. Diğer kombiler için bir şey diyemem arkadaşlar. Airfel'de bu resmen tüketicinin aklıyla dalga geçiliyor. Yani bu kadar basit, bu kadar ucuz, bu kadar profesyonellikten uzak bir ürün ben ilk defa görüyorum. iki nokta dört gigahertz bağlantı istiyor. iki nokta dört gigahertz bile Asus'un e, V D S L modemine saatlerce bağlanamıyor. Ayrıyetten modem onun için kurdum. Çünkü iki nokta dört gigahertz olmasına rağmen bağlanamıyor. Bağlantı sorunu yaşıyor. Bayağı saatlerce uğraştırıyor. Teknik servis zaten WhatsApp arkadaşlar. Özellikle müşteri hizmetleri berbat. O konuda hiçbir şekilde destek alamazsınız. Kendiniz bu konuda bilgi sahibi değilseniz uğraşırsınız. Bilginiz olsun. O yüzden dolayı gerçekten e, akıllı oda termostatı diye avuç dolusu para vermenize gerek yok. Bu marka için söylüyorum. Diğer markaları bilmiyorum. Onları yoruma yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o vidaları söküp bakalım başka bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Dostlar dört adet vidamızı söktük. Kartı şöyle ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Evet. dört adet tuş söz konusu arkadaşlar. Tuşlarla kontrol ediyorsunuz. Ekran direkt karta sabitlenmiş. Bu güzel. Boynan zaten e, duvara falan asmazsanız boynan elinize düşer. E, çok kullanışsız bir yapısı var. En azından ekran sabit yapılmış. Kolay kırılmasının önüne geçilmiş. E, şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bu ürünün ısı sensörü nerede? Isı sensörü acaba bu mu? Şöyle yakından göstereyim.
Buna benziyor ama tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Anlaşılır bir şey yok üstünde. Arkadaşlar galiba şuradaki direnç ısıyı algılayan sensör olarak mı yapılmış? Orasını gerçekten çözemedim. Veyahut da bu ürüne ısı sensörü eklenmemiş mi? Onu da anlamış değilim arkadaşlar. Normalde ısı sensörleri az çok biliyorsunuz. Farklı yapıları olur. Bu üründe bir direnç söz konusu. Dirençten ötesi yok arkadaşlar. Nem, şöyle kamerayı bir türlü odaklayamadım. Nem sensörümüz hangisi? Sözde nem algılama özelliği de var arkadaşlar bunun. Nem sensörümüz acaba bu mu? Isı sensörümüz bu mu acaba? Tek bir sensör görüyorum arkadaşlar. Herhalde e, bu tek sensör bütün işlemleri yapmıyor diye düşünüyorum. Bu konuda fikir sahibi arkadaşlar yorum yazabilir. Sonuçta e, buradaki amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Burada eksiklerimi tamamlayabilirsiniz. Ben de sizler gibi merak edip içini açıp merakımı giderirken aynı zamanda sizin de merakınızı gidermeye çalıştım. Mutlaka e, bu videoyu izleyen arkadaşlar aramızda bu konu hakkında bilgi sahibi, deneyimli e, arkadaşlarımız, dostlarımız olacaktır. Onlar da fikir görüşlerini yazabilirler. En azından beni ve e, onlardan sonra izleyecek izleyici arkadaşları e, bilgilendirirler. E, bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar hepinize açık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ısı ve nem sensörünün olduğu nokta bu olduğunu düşünüyorum. Bir yerde e, bir parça yapıştırılmamış, parça yuvası yapılmış, yapıştırılmamış. Şu köşesinde gördüğünüz gibi bir adet parça var. Nem sensörü mü acaba? Ee, direnç acaba ısıyı mı algılıyor? Şu kondansatöre benzeyen. O ısıyı mı algılıyor? Diğeri nem sensörü mü? Ona karar veremedim arkadaşlar. Sizler yorumlara yazabilirsiniz. Ee, tekrardan ekranı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir parçadan oluşuyor. Çok basit. Zaten bütün özelliği şu Wi-Fi kartı yapıyor. Wi-Fi kartını sonradan yapıştırmışlar. Ee, pil olayı da arkadaşlar toplam dört buçuk volt bir buçuk voltları birleştirmişler. Yani ekstradan şarjlı piller de kullanabilirsiniz. Daha sonraki videomda e, akıllı oda termostatı Wi-Fi'ye nasıl bağlanır onu da size göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, takipte kalın. Yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Unutmayın arkadaşlar, bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın ve YouTube'un katıl butonundan maddi destek, aynı zamanda videonun altındaki süper teşekkürden destek sağlayabilirsiniz ve ayrıca Patreon kanalımdan da bana destek verebilirsiniz. Sevgiyle kalın, esen kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın dostlarım.